Bulmuşsun. Seni bu kadar uğraştırdığım için özür dilerim. Kim bilir ne haldesindir zaten. Üzgünüm. Ben hep böyle bencildim. Ama sen de benim bencil olduğumu bilerek aşık oldun zaten bana. Ben gidiyorum aşkım. Sonsuza kadar gidiyorum. Seni böyle kafanda bin tane soru işaretiyle arkamda bırakıp gidiyorum. Neden diye sorma, sorgulama. Sadece mecburiyetten gittiğimi bil. Ben yapamazken sana kalbinden beni çıkart diyemem. Ama aklından çıkart beni. Birazcık seviyorsan ne olur düşünme, düşme peşime. Aleme de bir şey söyleme. Bırak kayboldu bilsinler beni. Ne de olsa bir daha hiç geri dönmeyeceğim. Seni seven sarı papatya.
Daha ne kadar terk edeceksin beni? Daha kaç defa terk edeceksin beni?
Abi sağ olun geldiğiniz için, hadi. İçeri girelim. Ya da siz gidin ya. İşiniz gücünüz yok mu?
Ya merak etme, biz buradayız. Hem Rana abla ile İnce abla da yukarıda. Emre nerede?
Yüz kere aradım, açmadı.
Şey, Selin'i onun yanına bıraktım, kafedeler. Ha, haber verme. Bir kişinin daha keyfi kaçmasın şimdi.
Bir kere de Emre'nin umurunda olsak şaşacağım zaten.
Sırası mı şimdi bunun Tuğçe?
Ali. Bak Sevilay abla iyi, merak etme. Hem kötü bir şey olsaydı ben senden daha çok üzülüyorum biliyorsun.
Annem grip değil Tuğçe. Biri anneme saldırdı.
Bak ne göstereceğim. Bizim Didem var ya, manitasından ayrılmış. Bir günde sekiz tane gece konseptli fotoğraf paylaşmış.
İyi, hayırlı olsun.
Ya ne olur böyle yapma. Biraz eğlensene.
Tuğçe, senin şuur ara sıra el sallayıp dağların ardından uzaklaşıyor biliyorsun değil mi?
Ya çok affedersiniz ya. Hepiniz çok düşüncelisiniz. Ben öküzüm zaten. Çok özür dilerim.
Hadi çocuklar, hadi. Hadi girelim.